Evet, bu tüfeğimizde Martin Arms'ın bir modeli. Üzerinde çulluk resmi var. Yarı barak kasa, cantilever bir namlu. Şöyle. Evet. El kundağı ve dipçiği zaten seçme olduğunu atış videolarında da bahsetmiştik. Yine şu arkasına, bunu içeri bastırıp arkasına bastırıp tuttuğumuz zaman direkt fişekleri döküyor. Öne bastığımızda da mekanizmayı düşürüyor arkadaşlar. Birazdan çekeceğim onu şimdi videoyu durdurduğumda. Bu şekilde bir yapısı var. Yine ucunda kırmızı fiber optik bir arpacık var ve atışları, hele de tek atışları çok güzel. E şimdi bir de mekanizması şu şekilde. Yani aşırı sert bir mekanizma düşüşü var ve vurdu mu çat yata elinizi titretiyor. Tetik dokuz yüz gram, sekiz yüz elli gram bir tetik ağırlığına sahip. Yine şu şekilde bir diğer e, tarafı mevcut. Yine dipçiğin üzerindeki kök ceviz olduğu zaten belli ve ben üzerine sadece şeftör attırdım. Normal vernik istemedim. Bu da bu tarz bir tüfek.